Biz genç, demin ilk başta ne dedik biz mesela? Geçmişleri destanlarla dolu olan bir milletin evladıyız dedik, değil mi? Bizim geçmişimizde ceddimiz nasıl hareket ediyordu? Yani düşün, şöyle baktığımız zaman, e, biraz geriye gittiğimiz zaman mesela bakıyorsunuz, Fatih Sultan Mehmet'i bilmem var mı? Ya hiç şunu düşündük mü? Yani o kadar insan arasında Allah-u Teala Fatih Sultan Mehmet'i niye seçmiş? Niye onu tercih etmiş acaba diyen var mı? Mesela o şekilde yetiştirilmiş. Ama onun bir de hedeflemiş bazı şeyleri ve o hedefleriyle alakalı da çalışmış.
Yani olmazı olur yapıp gemileri yürütüyor.
Çünkü ailelerimiz tabii gemileri yürütmek, gemileri karadan yürütebilmek feraset gerektirir. Bir insanda feraset olması iman gerektirir. İmanlı ve ihlaslı olan insanlara Allah-u Teala feraset verir. Ne diyorlar? Müminin ferasetinden korkun diyorlar. Sebebi bu. Ama o feraset, o feraset o gemileri karadan yürütebilmeyi düşündürür size. Zor şartlar altındayken gemileri karadan yürütebilme feraseti verir Allah. Ama burada güç ve kudret Allah'a ait olduğu için ne vardır burada? O gemiler de karadan yürütülürken bir sorun çıkmamasını ihsan eder. Çünkü güç, kuvvet, kudret ondadır yani. O gemiler karadan indirilirken bir sorun çıkmamasını ihsan eder. İnsanda böyle bir güç kuvvet yok ki. Yok yani. Aslında konuşulacak çok şey var. Çocuklarımızı işte fatihler gibi yetiştirelim inşallah.
İnşallah hocam.
O zaman başarırlar.
Gayretimiz, gayretimiz, çabamız bu yönde.
O zaman başarırlar. Ben şimdi onlara mesela biraz örnek verdim hedeflesinler diye.
Evet.
Ama aslında o şekilde yetişmeler lazım. Ama onlar hedefledikleri zaman hedef hedefledik bir şeye hedefle, hedef e, hedefledikleri zaman gerçekten bunlar zor olabilir ama zaman içerisinde o hayat çarkı içerisinde zaman çok iler, zaman o kadar hızlı ilerliyor ki şimdi sizler tahmin edebiliyorsunuzdur. Biz şimdi artık elli yaşını aştık, düşünüyorum ne kadar çabuk hızlı gitti zaman diyorum mesela. Ama mesela bundan on sene sonra, yirmi sene sonra, otuz sene sonra mesela başınıza gelebilecek ya da başarabileceğiniz ya da atacağınız bir adımla alakalı bugün mesela bir hesap kitap yapamıyorsunuz değil mi? Ama bugün öyle güzel hedefler, yani salih hedefleriniz olursa o zamanki, o zamanki yapacağınız güzel çalışmaları en iyi düzeltecek olan Allah'tır.
İnşallah hocam.
Başka da yoktur.
Ben gitmem lazım da sizinle bir resim alabilir miyim acaba?
Tamam, buyurun, gelin.
Soğuk çay daha iyi. Ben soğuk seviyorum. Buyurun.
Şunları da çekinelim.
Kim çekecek?
Ben verdim telefonu.
Şöyle yapalım. Ben şöyle geçeyim o zaman.
Ben de yapayım.
Tamam.
Tamam hocam. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Çok memnun oldum tanıştığıma.
Şöyle yapalım. Teşekkür ederim. Şöyle yapalım.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar herkese.
Evet çocuklar.
Hocam bir Japon rakibinizle maçınız var ya. Hani döner tekmeyle vurdunuz. Bir de sağ kroşeyle şey maçta.
Evet. Evet.
O maçtaki reaksiyonunuz nasıldı acaba? Onu merak ettim.
Reaksiyon derken mesela
Yani o anki heyecanınız, adrenaliniz nasıldı?
hiç heyecanım yoktu. Bir insan niye heyecanlanır biliyor musunuz? Yani heyecan olur ama insanda da. Bir insan niye heyecanlanır? Acaba yapamaz mıyım diye heyecanlanır. Ama bu şey neyle alakalı biliyor musunuz? Bak ben çok küçük bir örnek vereyim. Çok basit bir örnek ama net bir örnek. Şimdi mesela ablamızın elinde bir tane bebek var değil mi? O bebeğe bir tane kaşık verseniz yemek yiyebilir mi? Yemek yerken ağzına burnuna götürür, üstüne döker değil mi? Ama siz de onun gibiydiniz. Şimdi mesela siz yemek yerken burnunuza, yanağınıza götürüyor musunuz yemeği? Hiç ağzınızı ıskaladığınız oluyor mu? Ya da yemek yerken heyecanlanıyor musunuz? Niye? Çünkü o kadar çok yaptınız ki bunu. O kadar çok tekrar yaptınız ki hata payı yok değil mi? İşte böyle olmalı. O kadar çok tekrar yapmalısınız ki hata payı olmamalı. Ama o kadar çok mot- güzel motivasyonunuz olmalı ki zayıflık göstermemelisiniz. Zayıflık gösterme hakkına sahip değilsiniz. Çünkü siz Türk milletini temsil ediyorsunuz. Fatihler, Kanuniler de Türk milletini temsil ediyordu. Sizler de temsil ediyorsunuz. Acaba nasıl temsil edeceksiniz? Onun kararını siz vermeniz lazım. Çok önemli. Sizlere daha büyük, gülme. Sizlere daha büyük e, bir görev düşüyor aslında. Çünkü fatihleri, kanunileri yetiştirecek olan annelerdir. Anneler bir toplumda en değerlilerdir yani. Ama imanlı ve şuurlu aile annelerden bahsediyoruz. Çok önemli. Tarihini, kültürünü, inancını bilen insanlardan bahsediyoruz. Yani şimdi genel olarak şöyle baktığımda ben dünyanın her yerine gittim. Gitmediğimiz bir yer kalmadı. Fakat gittiğimiz yerde mesela biz nasıl hareket etmemiz lazım? Bu ülkeden gittiğimiz için, Türk milletini temsil ettiğimiz için Türk milletinin kültürüne göre hareket